Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarınızın cinsiyetini öğrenmeyi göstereceğim. Kız mı erkek mi öğrenebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar bunu videonun altında vereceğim. Bunu kopyalayın ve yeni metin belgesi açarak yapıştırın. Sonra başlattan klasör seçeneklerine gelin arkadaşlar. Burada görünüm, bilinen uygulamalı tüm dosya türleri için uzantıları gizleyi işaretlemeye kaldırıp uygula diyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar yeniden adlandır deyip şu TXT'yi silelim ve VBS yazalım. Evet diyelim. Sonra gelin buraya eski haline getirelim arkadaşlar. Sonra tıklayalım ve bilgisayarımız kız mı erkek mi öğrenelim.
I love you. I love you.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit.